Arkadaşlar, ben şovcu. <coughs> Hasta olduğumu söylemek istedim. Lütfen abonelikten çıkmayın. Hafta sonları video çekeceğim. Şu anda da hafta sonu zaten. İşte bu kadar. Tabii sadece bu duyuruyu yapmayacağım. Şu anda bir şov çekiyoruz size. Yine saçma bir film çekeceğim. Saçmalık da üstüme yok. Hadi başlayalım. Bugün çok kötü bir gün. Aynen. <laughs> Hasta olmama rağmen yine de video çekiyorum. Çünkü çekmeyi seviyorum. Başlayabilir. Başla. Ah evet işte. Çok kötü bir gün. Ve sanırım yağmur yağacak. Emin misin, yağmayabilir? Hayır, bence yağacak. Yağacak işte. Deli bu kız ya. Yağmayacak. Biliyorum, yağmayacak. Ve o sırada yeraltı evinde Portakal yeni şeyler, planlar kuruyordu. Ha. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam? Yine birisini mi öldürsem acaba? Veya öldürmeyeceğim. Niye öldürüyorum ki? Hiçbir fikrim yok. Niye öldürüyorum? Aa, doğru, ben testerenin kızıyım. Sesi kısılmış. Bir pastel içeyim en iyisi. Bip. Reklam arası. Moda aksesuarcılarının sunduğu Testere filmi devam edecek. Lütfen kanaldan ayrılmayınız. Bip. Ya of, yayın kesildi. Biliyorum, bu çok sinir bozucu. Vay. Senin gölgeni yakalayacağım. Aa! Hayır. Gitti güzel paracıklar. Git, sen düşürdün onu.
Bip. Devam edecek. Bip. Ah. Yayın niye kesildi şimdi? Çok mantıksız. Bilmiyorum anne. Komşular yine bağırıyor sus Tarçın diye. Ama kızım bu hiç mantıklı değil. Yani bence değil. Dur, filmdekiyle aynı televizyon var. Aa! Ayıcık! Koltuğumu almayı unutmuşum. Oh, ya da yayında mıyız? Tamam. Asistan. Geldim. Geldim efendim. Hadi gel. Şu televizyonu tanıtacağız. Ha. Öncelikle şurada bir kamerası vardır. Kabı vardır. Değil mi? Evet. Çevirelim. Ön kamerası var. Yüzü birazcık çizik. Ama be fakirler alır. <laughs> Falan. Sonra buraları böyle dokunmakta. Buralara çıkabiliyor ya. Ya. Çıkabiliyor. Çıkaralım biz en iyisi. Asistan çıkarırken ben de sizle konuşayım. Çıkmıyor. <laughs> Bip. Onu açtıktan sonra. Evet, çıktı galiba. Evet. Böyle bir kabı vardı. Oh. Böyle bir kabı vardı. Bu silikondu. Bu turuncudur. Ya turuncu. Hı. Ya. Televizyon 8 megapikseldir. Wow. La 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 la. Kendinden rengi böyledir. Üstünde bir kap yok. Asistan doğrula bunu. Doğru. Hayır. O şekilde değil. Oh. Evet. Kesinlikle, kesinlikle ama kesinlikle bu kap değildir. Bu onun kendi rengidir. Evet. <laughs> Uyarı. Sadece pembe rengi yoktur. Erkek kullanıcılarımız için mavi, beyaz ve siyah rengi de vardır.
Derse. Televizyon beleş. Nerede beleş oraya yerleş. Kabul aldım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Madonna'nın mutfağı... Buzdolabı nerede? Bir... Oh. <laughs> Çok sert oturdu. Neyse, bugün sizlerle Madonna'nın mutfağında, gerçek adım bu değildir. Madonna'nın mutfağında herkese merhaba diyorum. Evet, bugünkü yemeğimiz Oreo. Asillere özgü Oreo. Aa, düştü. Aa! Evet arkadaşlar. Hadi başlayalım. Aa, bu sesler de ne? Vay, parlakmış. Kadın, bana bir Oreo ver. Ah, tamam, hepsi senin olsun. Al. Aa! <laughs> Merhabalar. Canlı yayın haber bülteni. Ben şu anda Minişler Parkı'ndayız. Hey, düzgün tut şu kamerayı. Affedersiniz. Evet, şimdi çocukların görüşlerini anlıyoruz. Bu arada kamuflajımız da çok iyi. Tarak şeklinde bir mikrofonumuz var. Evet, düşünceleriniz nelerdir? Açıklayınız lütfen kısaca. Bence bu park çok güzel. Şöyle küçük bir yer var şu yukarıda. Orayı Fino kapmış. Sizin çocuğunuz herhalde. Evet, benim çocuğum. Sonra işte bu kadar. Tamam. Şimdi sizin görüşlerinizi alıyoruz. Yorum yok. Garipti. Evet arkadaşlar. Bu kadar canlı yayın haber bülteninden bir dahaki videolarda, pardon. Bir dahaki haberlerde görüşmek üzere. Tabii bu videonun sonu değildir. Garip. Yahoo! Şarkı söylüyorum tarakla. Şarkı söylüyorum tarakla. Monster High'ların yerinde. Belki de Barbie'dir, bilmiyorum. Oh yeah. Ooh.
Efendim yayındaydık. Kes şu yayını. Tamam efendim. Ha? Vay! Aa! Evet arkadaşlar, dersimiz bu kadardı. Yani çocuklar. Of. Ay. Sonunda kurtulduk dersen. Hayır, hemen fırlama. Bu saatte liselilerde çıkıyor. Bizi akıntı gibi götürürler. Komşular, hep komşular. Kim korkuttu sizi çocuğum? Hadi çıkın, bir şey olmaz. Bak ben çıkıyorum. Aman hoca şaka yapıyor işte Karamel. Hadi gel şuraları temizleyelim. Oh. Bu senenin en temiz sınıfı biz seçilelim sonra da. Ama hadi ben gidiyorum. Hayır. Dur. Bak gördün mü, hiçbir şey yok. Hı? Hadi önüne geç. Hı? Aa! Sakatlandım. Sakatlandım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Güle güle. Abone olmayı unutmayın. Daha çok video gelmesini istiyorsanız beğenin. Oo! Sahne arkası. Sahne arkasında şunu belirtmek isterim. Sahne arkası artık tüm videolarda olacak. Genellikle komik bölüm oluyor. Çık. Aa, Karamel nerede? Hı? Hı. Aa, durun, daha vakti değildi. Daha vakti değildi diyor ya. Allah Allah. Kesik. Ay, yayın kesildi. Dur. Oradaki televizyon. Hı? Ayıcık öldü. Kestik. Evet arkadaşlar ya, bugün sizlere bir televizyon tanıtacağız ya. İnternetten ulaşabilirsiniz ya. Asistan gel.
Mısır mı yiyorsun? Wow, benim o, benim. Aa, düşüyor. Kı, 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 kı. Mısırım. Hayır. I am the chance to be. Tan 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 tan. Merhaba arkadaşlar. Bugün Madonna'nın mutfağıyla devam ediyoruz. Pardon. <laughs> Mutfağımı geri ver. Ay! Mutfak benimdi. İçindeki hamuru almış mı? Hala aynı. Güzel. Doğru ya, ben testerenin kızıydım. Ha? Buraya gel, gerçek testere benim. Ay! Yapma! Canını seviyorsan yapma. Gel sahte testereci. Hey, sen bu dünyadan bile değilsin. Evet arkadaşlar, sadece bunların sahne arkası vardı. Başka bir videoda görüşmek üzere yine. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Güle güle. Gel buraya. Oh, oh. Oh. Yapma. Merhaba, yine ben. Hala onu arıyorum. Makaron, no, no, no. Makaron. Vay be. Güle güle.